Abla hoş geldin.
Evet.
Nasılsın gel. Şöyle gir gir. Ben...
Söyle. Ustam de, bu ablam Allah razı olsun de.
Usta bu ablam Allah razı olsun.
Hiç mi annenin babanın payı yok ya? Hiç mi annenin babanın payı yok ya?
Arkadaşım sen müzik, duygusal müziği ver.
Evet.
Sen zaten karın, <laughs> sen değil.
Ha.
Müzisyen duygusal müziği verecek alttan.
Ha.
Sen zaten karın ölmüş yıllardır.
Evet.
Kızı görünce aşık olacaksın.
Kapı çalıyor. Evet.
Tamam. Ağzın takma, unutma.
Yıl, karım ölmüş. Yıllardır kimse görmemişim. Bu çocuğun daha da küçük kardeşini...
Kardeşi değil, ablası o. kırk beş yaşında.
Abla.
Kaç yaşındasın ablacığım?
On sekiz.
kırk beş.
Kırk beş.
on sekiz misin hakikaten? Vay maşallah. Öyle bir yaş kaldı mı ya? Nerede o belediye?
Kalk ayağa geri zekalı, kalk. Durdurma oyunu. Evet. Sen ver duygusal müziği, tanıştır. Allah razı olsun ablam geldi de.
Allah razı olsun ablam geldi.
Merhaba canım, hoş geldin.
Birden ağzını düzeltirsin.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Sarp söyle. Ne yapıyorsun? Sapıklık yapma.
Ya
Sarp, sen bu hareketlerden uyuz olursun biraz ustana.
hareketlerden uyuz olma. Bozuk Türkçeyi yaşa yani, anladın mı?
Evet.
Harekete uyuz olma.
Sen kıza kıza gider yap. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Böyle yola doğru gider. Sıkışır falan, tuvalete kadar gitmesin. Buraya yapar, o andan hat boyuna veririz.
Arkadaşım. Kıza şey yapıyorsun. Hani iltifat falan.
Maşallah ne kadar güzel, hiç sana benzemiyor Sarp ya. Vallahi.
Sana ne oldu usta, birden ağzın burnun düzeldi falan Sarp, gir.
Usta bir anda ne oldu sana ağzın burnun?
Bilmiyorum bu. Allah'ın bir hikmeti.
Kıskan kardeşini Sarp.
Allah razı olsun Sarp. Allah razı olsun. Bir anda. Allah razı olsun. Bir anda düzeldim ya. Bir anda düzeldim yani.
Sarp, kıskan kardeşini. Sinirlen.
Ben ablamı kıskanırım ama.
O senin problemin yavrum. Yapacak bir şey yok.
Gerizekalı, kıskandığını belli etme.
Şimdi tatlım ee, ne yapacağız?
Ustan o senin.
Nasıl bir kostüm yapacağız sana? Nasıl bir şey yapacağız? Sana da yaparız Bedevi. Çekil şöyle. İsim neydi tatlım?
Miray.
Miray. Ne güzel değil maşallah ya. Vallahi billahi ya. Şimdi nasıl bir şey yapacağız? Nasıl bir balo? Nasıl bir ortam? Nasıl insanlar? Ee, kaç kız kaç erkek?
Anlatsana Miray. Miray hiç baloya gitmedi mi?
Maskeli balo.
Neyi?
Maskeli balo.
O zaman bir şey giyme. Suratını kapat git ya. Boşuna bana kumaş harcatma.
Miray söylesene.
Şimdi Miray sen...
Mezuniyet balosu de.
Mezuniyet balosu.
Niye?
Mezun oluyorum.
Neden?
Okulum bitiyor.
Ha, hemen okuldan kurtulmaya çalışıyorsun. Biraz daha oku, öğretim üyesi ol. yirmi senede öyle harca kendini. Niye kalmıyorsun okulda?
Lan gerizekalı, sana ne? Kız elbise yaptırmaya gelmiş sana.
Evet, haklısınız. Nasıl bir şey istiyorsun? Nasıl renkleri seviyorsun?
Ee, Beyaz.
Yok, o bizde yok. Kusura bakma, görüşürüz.
Arkadaşım.
Evet.
Kız ne isterse var. Etrafında dolan artistliğini yap.
Sen yeter ki yeter ki kumaş seç. Hmm.
Arada çene gidiyor, topluyorsun.
Dedim size yapabiliriz. Ben ölçü almak istiyorum ama daha kısa mezuramız yokmuş. Maşallah e, boyunuz bir mezura.
Sarp gidip müdahale etsene. Ablanı, ablanın ölçüsünü falan alıyor. Ben alırım usta falan de.
Usta ben alırım, sana zahmet olmasın şimdi bu yaştan sonra.
Ablacığım gerçekten bir elli dört buçuksunuz. Bunu da söyleyeyim. O zaman e, bunları harcamayalım. İçer, içeriden benim mendillerden getir. Onu yapalım. Yazık kumaşa şimdi. İpek santık olduğu için. Şimdi bu kumaş Hindistan'dan geliyor Miraycığım. Nereden baksam bunun kilosu ya da metresi diyelim. Ama bir metrelik kumaşı top yaptığın zaman da yaklaşık bir kilo yüz gram gelir. Bu da kapak olsun bilmeyene. O yüzden öyle geniş gülmeler yapmayalım. Hepsini bilirim anasını satayım. Koyacaksın. Şu kumaşı bir hisset. Hisset.
Sen kızı çaktırmadan omuzlarını falan tutuyorsun. Kızın omuzlarını, beyinsiz kızın.
Ha. Şimdi şu kumaşa bir boynunda dene lütfen.
Kokluyorsun falan.
Kumaşa bak. Kusura bakma, dün üstünde yattığımız, dün üstünde yattığımız için biraz havasız kokuyor ama.
Kumaşı değil, kızın saçını. Kızın saçını kokluyorsun.
Aa, ben iyice problemli bir manyağım yani.
Kokla.
Sen ne yaptın saçına be? Kızım baloya yıkanın gidin ya.
Öyle değil. Öyle değil, gerizekalı, mis gibi kokuyorsun de.
Evet. Maş. Ver oğlum. Kaç metre oynadın? Kaç metre oynadın? Çalış kendin başar. Böyle kendine şeyler seçme. Evet. Kusura bakma ama artık on sekizin olduğun için bu tarz şeyleri de senden esirgemiyorum.
Arkadaşım çabuk.
Evet.
Sarp, geç aralarına.
Yani korktum şu an, çok korktum. Şimdi ben diyorum ki
Sarp, atla aralarına, her şeyi yüzüne söyle.
evet, bu bunu böyle yapacağız.
On, bırak, bırak onu.
Araya da bir sarp koyacağız. Ne saçmalık ha? Çeksene.
Bırak artık.
Çıkmıyorum de.
Yani gerizekalı birisi ablasını getirdi elbise yapayım diye kendisi araya giriyor.
Çıkmıyorum de Sarp, söyle yüzüne her şeyi.
Çıkmıyorum. Çıkmıyorum.
Tamam böyle yaparız. Biraz ek yaparız.
Yüzüne her şeyi söyle.
Ben ya ne söyleyeyim her şeyi ya.
Lan manyak, ablana asılıyor desene. Senin çenen yamuktu, prostatın vardı, ablamı gördüm birden düzeldin. Manyak, o benim ablam. Ben sana onu yedirmem. Senin dükkanın için ben burada savaştım. Dört tane zabıtanın kucağında dört bacak attılar beni, sen biliyor musun de. Söylesene.
Kaptırdım. Ne senin sıkıntı ne Sarp ya? Bak tikim sinirlendim, tikeliyor ha.
Ya ablamı görünce bir anda otuz yaş gençleştin. Sen ne biçim adamsın? Tikin oran buran oynuyordu. Hemen gördün ablamı, hemen oran buran oynamamaya başladı.
Evet. Ya bana sinirleneceğine ona dua et. Ne kadar mukaddes bir insan. Bana otuz yıl kazandırdı. Aa, biraz da gözüm var.
Dön ablana da bas fırçayı.
Ha fırça vereyim mi ablana, fırça bas.
Dön bas fırçayı ablana.
Ya sen niye şimdi şey yapıyorsun adama?
Ya çık bana elbise dikecek.
Vay anasını ya.
Ne elbisesi lan, görmüyor musun adam her yerini mıncıklıyor de.
Bu çocuk gitsin Tevfik'in yanına. Bu çocukla ben uğraşamam gerçekten.
Söyle Sarp. Bu benim babamın arkadaşı, kaç yaşında biliyor musun diye ablana çıkış.
Senin babanın şarap çanağına ben... Ya getir sen bir çık aradan işi. Para kazanmazsak bizi buradan çıkaracak da Sarp.
Sarp.
Ya biz zaten para vermeyeceğiz ki.
O zaman çıkın gidin ya. Ne gerizekalısınız ya.
Arkadaşım.
Lan yürü git.
Arkadaşım Sarp'a durumu aç.
Evet durumu açacağım sana gel.
Gönlünü aç Sarp'a.
Ha. Şimdi Sarp. Çok özür diliyorum ama ben hayatımda gerçekten gözleri böylesine ışıklı bakan bir insan görmedim. Ya da buradan mı ışık alıyor nedir bu da? altı kilowatt ışık var orada.
Öyledir, Allah razı olsun, söyle.
Öyle değil Allah.
Herif konuşamıyor ya. Tevfik bunu nasıl çıkardınız yavrum siz ya? Bu genetik pas ya. Şimdi ben gerçekten onun gözündeki o pırlanta bakışlara ben vuruldum ya. Ben yıllarca bu heyecanı yaşamadım.
Sarp söyle ama babamla yaşıtsın sen falan diye.
Sen babamla yaşıtsın ama.
Haklısın. O zaman gidip babandan hoşlandığımı söyleyeyim baban. Babanı, se- babanı seviyorum ama babana kumaş yetiştiremem ya.